Evet. Tekrar bak söyleyelim. Kabımız düzgün kap. Düzgün kapken zaten basınç kuvvetinin ağırlık olduğunu zaten biliyoruz. Ben dedim ki bir düşüncem olsun dedim, bir hayal kurayım. Şu noktalarda menteşe olsun, kabın menteşesi olsun ve kabı üst tarafa doğru daraltmaya çalışayım menteşeden dolayı. E, sıvı seviyesinin yükseleceğinde hemfikir olduk, güzel. Sıvı seviyesinin yükselmesi daha derin olduğu anlamına gelir ki basıncın arttığı anlamına gelir. O zaman son durumda basınç artar diyebilirim. E, basıncın artması basınç kuvvetini artırır. O zaman son durumdaki basınç kuvveti F'den büyük bir değer olur. E, F ilk durumda G değerine eşitti. Şimdi G'den büyük bir değere eşit olmuş oldu. O nedenle burada basınç kuvveti sıvı ağırlığından büyük oldu. Tamam mıyız? Şimdi son şekil için gene bir hayal kuralım. Bu sefer tersini kuralım. Yani kabımız düzgündü. Bak gene aynı şeyleri çiziyorum bak. Kabımız düzgündü. Sıvımız buradaydı. Basıncımız P idi. Basınç kuvvetimiz F idi ve G'ye eşitti. Bunlar ilk durum için. Tamam. Menteşelendirdim burayı ve bu sefer şöyle yapıyorum kabı. Kabı şöyle döndürüyorum uç noktalarından yan yüzeylerini. O zaman seviyenin kesinlikle düşeceğini biliyor muyuz? Biliyoruz. O zaman P'si azalmaz mı? O zaman P'si azalırsa F'si azalmaz mı? Zaten F'si buna eşitti. Demek ki ağırlıktan küçük bir değer oldu bu sefer. O halde F üç sıvı basınç kuvveti sıvı ağırlığından küçük bir değer oldu. Mantığı anladın mı? Şöyle bir bak. Herkes anladı mı? Anlamayan anlamadım diye yazabilir chat'e. Gördüğün gibi zor bir tarafı yok. Kafanda ezberlemeyi kolaylaştırmak için belki şunu da yapabilirsin. Bu zaten direkt ağırlığa eşitti de. Mesela e, kuvvetin ağırlıktan fazla olması demek ekstra bir kuvvet varmış gibi demek. Kuvvetin ağırlıktan küçük olması demek sanki ters yönlü bir ekstra kuvvet etki etmiş de hafifletmiş gibi bir mantık oluşmuş oluyor bak. Bunu nasıl kurgulayalım? Şöyle kurgulayalım. Ellerimizi kuvvet diye düşünelim. Avuç içlerini hani böyle kuvvet, tokat vurmak gibi, vurmak gibi, tamam mı?
Ve bu ellerimiz kabın yüzeyleri olsun bak. Şu iki numaralı kapta şöyle bir şekil var. Görüyor musun? Bak birebir birebir şu an elimi koydum. Şekil böyle. Avuç içlerimin baktığı tarafa doğru vuruyorum. Dikkat edersen aşağı doğru vurmuş gibi oluyorum. O zaman zaten ağırlık etkisinden fazla bir değer oluyor. Bak artırıyorum. Burada ise üçüncü katta ise bak kap böyle. Yukarı doğru uyguluyorum bak kuvvetimi. Avuç içlerimin baktığı taraf. Bak avuç içlerim aşağıyı gösteriyor. Üçüncü katta avuç içlerim yukarıyı gösteriyor. O zaman burada da bir hafifletici sebep yapmış oluyorum. Gördün mü? Her türlü kafanda kurgulayabilirsin. Anladıysan geçiyorum. Okey. Hadi bir örnek yapalım. Bunun standart örneklerinden birini göstermiş olalım böylelikle. Evet dostum bak şimdi dünyanın en kolay örneği ya. Deseler ki bundan daha kolay örnek var mı? Hakikaten yok abi. Sadece dünya mantığını bilmen yetiyor yani. Bir de bu son kısım tabii. Şimdi burada su var. Üst tarafta da gaz var. Tamam mı? Kapalı bir kap yani burası. Şöyle gazı da noktalı gösterelim. Evet. Sorumuz da şu olsun. Kap şekildeki durumdan, durumdan ters ne yapılıyor? Çevriliyor. Buna göre buna göre Roman rakamıyla bir. Kap tabanındaki sıvı basıncı artar. iki. Kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti <clears throat> artar. üç. Gazın hacmi gazın hacmi artar. Hangileri doğrudur? Kabın üst kısmında gaz yazıyor. Gaz. Gaz. Evet. Bir düşün bakalım hadi. Bir düşün, taşın, kaşın bir, bir şey bulmaya çalış. <clears throat> Teknik olarak sadece iki numara seni zorlaması lazım. Neden? Çünkü iki numarayı daha şimdi gördük. O yüzden seni zorlaması lazım. Onun dışında bir numara ve üç numaranın seni hiç zorlamaması gerekiyor. Çünkü bir ve üç numara fizikle alakalı değil, dünya ile alakalı. Fizikle alakalı olan iki numara aslında teknik olarak. Evet, çeşitli cevaplar geldi. Bakalım şimdi beraberce bir karar verelim. Bak şimdi. Şöyle zemin oluştursam da kabı iki kere çizmiş olsam sanki elime mi yapışır diyorum. Bak, birinci tarzım şuyken ikinci tarzım şu oldu değil mi kapta? Bak, kabı çevirdik gördüğün gibi. Şimdi sevgili dostum, su buradaydı. Şimdi sana soruyorum. Su seviyesi ne olur? Yukarı mı aşağı mı, olduğu yerde mi kalır? Çevirdiğim zaman bu hale geldiğinde şurayı maviyle yazacağım. Burayı üstten mi çizmem lazım, alttan mı çizmem lazım, olduğu yerden mi çizmem lazım? Bana bunun kararını verin ve söyleyin. Evet, herkesten cevap bekliyorum. Aşağıdan diyen arkadaşım nedenini söylesin. <clears throat> Nedeni o değil. Burası mı daha geniş bölge, burası mı? Burası daha dar değil mi? Burası darsa suyun daha yukarıda olmasını beklemez miyim? Bak dikkat et. Su dökülmüyor. İçeri su girmiyor, dışarı su çıkmıyor. Kabı çevirdiği zaman taban daha dar. Taban daha darsa suyun daha yüksekte olması beklenmez mi? Mantıken. Anladık mı? Aşağıdan diyen arkadaşım anladın mı kız? Ah, tamam oldu o zaman. Şimdi bunda hemfikirsek, bak bunda hemfikirsek çevirdiğimiz zaman su seviyesinin daha yukarıda olacağında hemfikirsek, hemfikir değilsek bir daha sor. <laughs> Çünkü olay burası zaten. Bunda hemfikirsek o zaman şunu diyorum. Derinlik artar. Derinlik yani. Derinliğin artması ne demek? <laughs> Basınç artar demek. H T G ya dostum. Bak bir numarayı doğru yaptık o zaman. Bir numarayı anlamayan şimdi sorabilir.
Bir numarayı anlamayan şimdi sorabilir dostum. Tam zamanı. Wow, really. Ben anlamadım dedi. Anlamadım dedi. Dur, dur. Şimdi ne anlamadığınız çok önemli. Şunu mu anlamadınız, bunu mu anlamadınız? Solu mu anlamadınız, sağı mı anlamadınız? Bana onu söyleyin. <clears throat> Solu anlamadınız. Oh my God. Sen de solu anladın, sağı anlamadın. <laughs> Tamam dostum. Okey, anlatıyorum bak. Sırf anla diye, sırf anla diye bak kendimi nasıl yoracağım. Yukarı doğru daralan kap çizdiğime dikkat etmeni istiyorum sadece. Sol tarafı anlamadım diyen arkadaşım için. Hah, bak bu kapla bu kap aynı kap mantıken. Üste doğru darlaşıyor. Bu da üste doğru darlaşıyor. Tamam mı dostum? Şimdi bak burayı suyla dolduracağım. Ama ne kadarını doldurayım? Hadi şu kadarını doldurayım. Kolay yapalım diye bak. Burası su dolu. Maviş yer su. Şimdi ben bu kabı ters çevirdiğim zaman bak. Ters çevirdiğimde. Bir de ters çevrilmiş halini çizeceğim. Bak. Gördün mü dostum? Sırf anla diye çiziyorum bunu. Gördün mü dostum? Aha. Gördün mü? Şimdi bana söyle. Kaç hacim su var? Her bölme bir hacim. Her bölme bir hacim. bir, iki, üç, dört, beş. beş hacim su var. O zaman doldurmaya başlıyorum. beş hacim dolduracağım. Şu an kaç hacim oldu? Kaç hacim oldu şu an? Ki şu bile yeterli ama daha yetmeyecek. dört hacim. Bir hacim daha kaldı. O zaman bir hacim komple dolduramayacağına göre şuraya bir yere gelir. Şimdi bana söyle. Bu çizdiğim şekil doğru mu sence? Yani bunu çevirirsem buna benzer bir şekil mi olur? Evet ya da hayır. Evetse işte sol tarafta seviyenin büyümesi bu. Bak bir haşı varken şimdi ikiden büyük haşı var. Çaktık mı? Bunu anladık mı?
Bu anlaşıldı mı sol taraf? Evet. Şimdi sağ tarafı <laughs> anlamayan arkadaşım için aynı şekilde geliyorum. Tabandaki basıncı yazıyorum. P bir basıncı, ilk basınç. H D G. İtiraz ediyor musun? Sağ tarafı anlamayan arkadaşıma soruyorum. Bu doğru mu şu an? Anladım diyor. Tamam. Şimdi şuradaki basıncı kap tabanı ya P iki. Mesela iki nokta üç. Rakamı atıyorum. Takılma rakamı. ikiden büyük bir sayı vermem lazım. H D G. Bunu anladık mı? O zaman basıncın arttığını anladık mı? Evet, tamam. Sorun çözüldü. Peki dostum, iki numaraya geldim. Kap tabandaki sıvı basınç kuvveti artar. E, bu dedim ya fizik dedik. Bir önceki dedik. Bunu bilmene gerek yok dedik. Tamam dedik. Yani henüz sakin ol. Yeni gördük. Bakalım. Bir numaralı kap şu kap. İlk kabımız şu kap. Ya şöyle yapayım ya da dur. Hah, böyle daha güzel oldu. Üstte değil şu alttaki gruba bakalım. Şimdi bak şu kalemin vurduğu kap. Buradaki hangisine benziyor? Hangisine benziyor? Birebir eşleştir. İki numaraya. Tebrik ediyorum. O zaman şunu yazabilirim. İki numarada neydi kural? F büyük G. Peki şimdi kalemin vurduğu hangisine benziyor? Şekil olarak üç numaraya. Tebrik ediyorum. O zaman F küçük. Oo yes. Bak F küçük diyor burada. Gördün mü bak? F küçük diyor G'den. O zaman onu yazıyorum. F G'den küçük. Şimdi sana soruyorum bak. Cevabını ver bakalım ne diyeceksin. Kabı ters çevirdiğimde suyun ağırlığı ne olur? Suyun ağırlığı ne olur? Değişmez. Tebrik ediyorum. Bence de doğru. Bu G'ler zaten suyun ağırlığı. Bak ağırlıktan büyükken ağırlıktan küçük oldu. O zaman basınç kuvveti azaldı mı? Anladın değil mi? Basınç kuvveti azalır diyorum. Basınç kuvveti suyun ağırlığından büyük bir değerken basınç kuvveti suyun ağırlığından küçük bir değere ulaştı. Kabın çevrilmesi nedeniyle. Suyun ağırlığı değişmiyor. Dikkat et. O yüzden basınç kuvveti azalmış oldu. Ağırlıktan büyük, ağırlıktan küçük azaldı bak. O zaman iki numara yanlış. Üç numara. Gazın hacmi artar. Sizce doğru mu? Gazın hacmi artar doğru mu sizce? Doğru dedim.
Tamam, hadi doğru diyen için bir soru soruyorum. <laughs> İçeri gaz mı pompaladım peki? İçeri gaz girişi var mı? İçeriye gaz girdi mi? Bana onu söyle. Kabın içine gaz girdi mi? Girmedi. Peki dışarı gaz çıktı mı? Dışarı gaz çıktı mı? Gaz kaçağı var mı? Ona da hayır diyorsun. Kapladığı alan artmadığını göstereyim sana birazdan. Dur sabret. <laughs> Bak şimdi dostum. Kaba dikkat edelim. Şu kaba. Aynı kap da bu kaba dikkat edelim. V kap. Kabın hacmi. Dikkat et. Kabın hacmi. Şöyle yazsam itiraz eder misin? Kabın hacmini böyle yazsam. Sence bu doğru mu yanlış mı? Kabın iç hacmi tabii ki bu. Doğru değil mi? Bence de doğru. Çünkü su ve gazın kapladığı bölgeyi toplarsam alan değil bak, kapladığı bölge alan demek değil. Kapladığı bölgeyi toplarsam kabı vermiş olur. Güzel. Peki kabı çevirdiğim zaman kap daralıyor mu hacimsel olarak ya da genişliyor mu? <coughs> Kap. Alttaki bölgeden bahsetmiyorum. Kaptan bahsediyorum. Mesela bak elimde bir tane kap var. Görüyor musun? Ben bu kabı nasıl çevirirsem çevireyim. Aynı kap değil mi? Şöyle sıkmadığım sürece mesela ne bileyim değil mi? Heh, değişmedi değil mi? Güzel. Bak bu değişmemiş. Bunu buldum. Değişmez yazdım buna. Peki çevirdiğim zaman dışarı su döküldü mü? Ya da içeri su girdi mi? Ya da ben sudan içtim mi? Suyun hacmi değişti mi? Onu söyle. Suyun hacmi. Ha, buna da değişmez diyorsun. Güzel. O zaman bunların değişmeyeceğine inanıyorsun da Müslüman <laughs> bunun değişeceğine niye inanıyorsun? V su artmaz. Niye artsın ki? Bak su yüz santimetre küpse yine yüz santimetre küp ki. Suyu artırmanın yolu çok basit. H'ın artması suyun arttığını göstermez. Bak suyun <laughs> bak size çizerek göstereyim. Vaktimiz çok az, hızlı çiziyorum. Bak sevgili arkadaşım. yüz santimetre küp suyum var. İki tane kap